Merhaba arkadaşlar, KEF Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dijital okuma, if else komutları ve pull down bağlantısını inceleyeceğiz birlikte. Şöyle devremize baktığımız zaman şurada bir önceki videodan farklı olarak burada bir buton ve 10K dirençle GND'ye bağlanmış bir bağlantı görüyorsunuz. Burada bir pull down bağlantısı var. Öncelikle bunun hakkında konuşalım. Şurada bildiğiniz üzere buton basıldığında açık devreyi kapalı devre yapan bir elemandır. Yani sağ tarafındaki iletken kabloyu sol tarafındaki iletken kabloya bağlar. Bu durumda bizim Arduino'muzun bir pinle bağladığımız kabloyu butonun bir bacağına ve butonun diğer tarafındaki bacağı da 5 volta bağladığımız zaman ve butona bastığımız zaman Arduino'nun ikinci pinine 5 volt göndermiş oluyoruz. Daha sonra bunu Arduino'da kodlarda okuma yapacağız tabii ki. Ama butona bir kere bastığımızda 5 volt butonun üzerinden gittikten, butonun üzerinden ikinci pine gittikten sonra okumayı yapabiliyoruz. Fakat butondan elimizi çektiğimizde Arduino'nun kafası karışıyor. Yani ne yapacağını bilmiyor. Burada elektrik var mı yok mu onu algılayamıyor. O yüzden 10 kilo ohmluk bir direnç ile Arduino'ya bilgiyi götüren bacağı biz GND'ye bağlamış oluyoruz. Bu şekilde butondan elimizi çektiğimizde Arduino oranın 0 olduğunu anlamış oluyor. Pull down direncini bu kadar bu şekilde yüzeysel geçelim. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi Arduino kodlarımıza gelelim. Şurada. Öncelikle butonumuzu tanımlayarak başlayalım. Yine diğer videodaki kalan kodlarımız üzerine devam ediyorum. Buton diyorum. Kaçıncı pine bağlamışız? Şurada ikinci pine bağladık. Buton 2. Daha sonra biz buraya 5 volt yani elektrik göndereceğimiz için buranın input olması gerekiyor. Şöyle pin ayarlamalarımızı da void setup'ın içinde input olarak yapalım. Buton virgül input diye Arduino'ya bilgimizi gönderdik. Daha sonra void loop'a geldiğimizde şöyle, şimdi burada elektrik var mı yok mu? Bunu kontrol ettirmemiz lazım Arduino'ya. O yüzden bizim digital write gibi, yani dijital yaz gibi dijital oku komutumuz da var. Şöyle digital read buton diyorum. Şimdi Arduino butonu okudu. Kodlar bildiğiniz gibi yukarıdan aşağı doğru işleniyor. Digital read buton dedik. Butonu okudu. Peki ondan sonra ne yapması gerektiğini bilmeyeceği için okuduğu değeri silecektir. Yine ilk videomda bahsettiğim gibi burada bir değişken kullanmamız gerekiyor. Herhangi bir değişken olur. O yüzden integer bir değişken oluşturuyorum. Değişkenimin adı Buton değeri olsun. Butonun değeri gördüğünüz gibi dijital bir pin olduğu için sadece 1 ve 0 olabilir. O yüzden şurada buton değerime ben burada 0'ı gönderiyorum. İlk başta başlarken default olarak 0 değerini girmiş oluyoruz. Daha sonra ben bu buton değeri değişkenimi ne yapacağım? Şurada buton değeri. Benim buna bir değer atamam lazım. O yüzden eşittir diyorum. Şuradan şunu kesip buraya yapıştırıyorum. Digital read buton. Butondan okuduğu değeri buton değeri adlı değişkenime kaydedecek. Yani şuradaki değişkenime kaydetmiş olacak. Ben butona bastığım zaman buton değeri 1 gibi bir sayı almış olacak diyelim. Daha sonra aşağı geldiğimiz zaman burada 1 olduğunda farklı bir işlem, 0 olduğunda farklı bir işlem yapmamız gerekiyor. Bunun için bir komut daha bilmemiz gerekiyor. If ve else. If bir şart komutudur. Parantezimizi açıp kapatırız. Şurada süslü parantezlerimizi açarız. Sintaksı bu şekildedir. Yani if deriz, içeri şartımızı gireriz. Daha sonra süslü parantezlerle aşağıda yapmak istediğimiz işlemleri gireriz. Mesela şurada buton değeri. Buton değeri dedik. Eşit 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 1 ise. Yani butona basılmışsa, butona basıldıysa şurada okuyacak, bir değerini alacak. Daha sonra bu değişkenime kaydedecek. Bu değişkenim eğer 1 ise şu işlemleri yap diyeceğim. Hangi işlemleri yapsın? Bu işlemleri yapsın. Şuraya yapıştırdım. Süslü parantezimin içine yapmasını istediğim işlemleri yapıştırdım. Daha sonra else komutumuz. Yani else eğer buton değeri 1 değilse, herhangi bir şeyse else komutumda bu şekilde içine bir şart yazmadan, şartım nereden geliyor? Buradan geliyor. Eğer 1 değilse oluyor. Eğer 1 olursa buradaki komutları çalıştıracak. 1 değilse, yani birden farklı bir değerse, 2, 3, 0 gibi değerlerse alttaki komutları çalıştıracak. Hangi komutları çalıştırsın? Mesela bütün ledlerimizi söndürsün. Şurada LED 1 ve LED 2'yi söndürsün. Ben butona bastığım anda şurada değişkenim 0. Kodlar en yukarıdan aşağı geldi okumaya. LED 1'im 7, LED 2'm 13, buton 2 oldu. Buton değerim 0. Buton değeri diye bir integer değişken oluşturdum. Arduino'nun içinde bir yer kaplıyor. Bana bir sandık gibi bir şey yani. Sandığın içi şu an boş. İçinde hiçbir şey yok. Yani 0 değeri var aslında. Daha sonra ne yaptık? LED 1'imizi ve LED 2'mizi output yaptık. Yani onları Onları çıkış olarak kullanacağımızı Arduino'ya bildirdik. Buton değişkenimizi, yani şurada ikinci pinimizi input olarak, yani buraya elektrik vereceğimizi Arduino'ya söylemiş olduk. Aşağı geldiğimizde buton değeri adlı değişkenimizin değişeceğini söyledik. Ve içine ne yazacağını anlayacak Arduino. Şurada digital read buton. Yani butondan okuduğum değeri oraya yaz. Ne okuması gerekiyor? Eğer butona basarsam 1, basmazsam 0. Şurada if dedim, eğer buton 1 ise, yani butona basılmışsa sen şu komutları işle. Bu süslü parantezle şu süslü parantez arasındaki komutları çalıştır. Eğer buton 1 ise. Buton 1 ise şöyle komutlar yavaş yavaş aşağı doğru gelecek. Else atlayacak. Sonra buraya gelecek. Sonra en başa tekrar dönecek. Eğer butona basılmadıysa bu if komutunu olduğu gibi atlayacak. Yani bunların hiçbirini çalıştırmadan direkt else gelecek ve bütün ledlerimi söndürecek. Şimdi bunları bir kaydedelim. Bu arada noktalı virgüllerimizi unutmayalım arkadaşlar. Unuttuğumuz zaman böyle bir hata alabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi zaten burada açıklamaları yapılıyor. Başta çok kafa karıştırıcı olabilir ama insan zamanla gözü alışıyor ve hataların hemen farkına varabiliyor. Şöyle yapalım. O zaman simülasyonu başlatıp durduralım. Şöyle simülasyonu başlattığım zaman butonum burada. Şu an ledlerim gördüğünüz gibi 0. Yani yanmıyorlar. Çünkü butona basmıyorum. Butona bastığım anda yanmaya başlıyorlar. Butonu bıraktığım anda sönüyorlar. Yanmaya başlıyorlar, sönüyorlar. Peki simülasyonumuzu durduralım. Şöyle şurayı bir silelim. Daha sonra butona bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Çalışmıyor devre. Tabii simülasyonu başlatmayı unutmuşuz. Ve gördüğünüz gibi bıraktım. Arduino şu an 1 mi 0 mı kafası karıştı ve anlayamıyor. Yani o yüzden şurada birinci satırdaki komutu yapıyormuş gibi gözükse de yapmıyor aslında. Ve butona basıyorum, gene çalışıyor. Bırakıyorum, yine çalışıyor. O yüzden arkadaşlar pull down direnç, pull down bağlantısını öğrenelim. Öğrenemezsek bile şimdilik ezbere yapmaya çalışalım. Şurada simülasyonu tekrar başlatalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor, duruyor, çalışıyor, duruyor. Bir de dediğim gibi şurada sildiğimiz zaman ilkinde gördüğünüz gibi yanmıyor ben butona basana kadar. Butonu bir kere basıp bırakınca sürekli yanmaya devam ediyor. Bu da böyle olsun. Bir dahaki videomda da döngülere giriş yapalım inşallah. Çok hızlı ilerlediğimizin farkındayım. Eğer bir sorunuz olursa yorumlarda veya Gmail adresimize mail atarak bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın.